Merhaba.
Level Up kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Ee, bugün birinci geceyi oynayacağız sadece. Yani ikinci geceye geçmeyeceğim. Ee, ilk bir Build Battle videosu şu an yükleniyor. Yani ben bu videoyu çekerken şu an bu Build Battle videosu yükleniyor. Yani size göre şu an e, önce yüklenmiş olacak ama neyse, tam böyle işte. Evet. Başlayayım yani ben e, F N A F üç de gelecek, F N A F dört de gelecek. E, Sherlock Holmes Devil, The Devil's Daughter da gelecek. LOL gelecek, Minecraft gelecek, öyle oyunlar gelecek. Team Fortress iki gelecek. Öyle. E, ama neden F N A F iki gelmeyecek? Şöyle, çünkü ben F N A F ikiyi zaten oynadım yani artık. beş geceyi bitirdim, altıncı yedinci gece var. Yani daha çekmenin ne anlamı var, o yüzden. Şimdi e, ikiyi çekmeyeceğim yani. Ama oynadığımı e, söyleyeyim yani, şimdi neden çekmiyor demeyin sonra. Evet, new game diyelim. Evet, güzelce. Bununla ilgili yani F N A F teorileri falan da gelir. Öyle. Evet. Bir zahmet açılırsa çok güzel olacak. Evet. Phone Guy. Evet. Foxy'nin olduğu yer burası. Sadece ilk başta sadece bur buralara bakalım daha birisi gitmeden. Yani Phone Guy'ı dinleyeyim.
Hello? Hello, hello?
Bir süre konuşmayayım.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Um, I actually worked in that office before you.
Um, I actually worked in that office before you.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Uh, you'll do fine.
Fine.
Çok şey azalıyor
So let's just
So let's
ya.
focus on getting you through your first week, okay?
just focus on getting you through your first week, okay?
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Uh, it's kind of a legal thing, you know.
It's kind of a legal thing, you know.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Fazbear Entertainment
Bu ne?
Fazbear Entertainment is not
is not responsible for
Nasıl azalıyor?
responsible for damage to property or person.
damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Blah, blah, blah.
Blah, blah, blah.
Hmm.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Hiçbir yere gitmedi şu an.
Uh, the animatronic characters here
Uh, the animatronic characters here
Ya
do get a bit quirky at night, but
do get a bit quirky at
elektrik çok hızlı azalıyor
do I blame
night, but do
ya.
them?
I blame them?
No.
No.
If I were forced to sing those
If I were forced to sing
Bu ne ya?
Same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Daha düzgün bir şey alın, elektrik alın. Bu ne ya? Bu nasıl bir cümle oldu?
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Hani anladınız siz yani, daha düzgün olsun elektrik. Hala kimse gelmiyor.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Hala buradalar.
Wander a bit.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Uh, something about their servos
Ee,
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of eighty-seven.
Yeah.
Yeah.
evet, seksen yedi ısırıdan
It's amazing the human
It's amazing the
bahsediyor.
body can live without the frontal lobe, you know?
human body can live without the frontal lobe, you know?
Uh, now, concerning
Ön
Uh, now,
your safety,
lobumdan
concerning your safety,
the only real
falan, ön lob olmadan
the only real risk to
risk to you as a night watchman here,
yaşıyormuş diyor.
the night watchman here, if any, is the fact that these characters,
if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see
Yani ön
uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
you after hours, probably won't recognize you as a person.
ee,
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton
They'll most likely see you as a metal
çok çok hızlı azalıyor ya power.
without its costume on.
endoskeleton without its costume.
Hadi saat iki
Now, since that's against the
Since that's against the
olsun.
rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try
rules here at Freddy Fazbear's Pizza,
Power'ın
to
they'll probably try to
with Freddy'nin gelmesini istemiyorum.
forcefully stuff you
Video uzun sürmesin
forcefully
inside a Freddy Fazbear
sonra.
inside a Freddy Fazbear suit.
suit. Um, now, that wouldn't be so
Sonra hala yılın kaç
Now, that wouldn't be so
bad if the suits
saattir yüz
bad if the suits
themselves weren't filled
otuzlarda
themselves weren't
with cross beams,
çok hızlı azalıyor power.
cross beams, wires, electronic devices, especially around the facial area.
wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how
So you can imagine
Ha,
having your head forcibly pressed inside one of those might
how having your head forcibly inside one of
hala bir şey yok.
cause a bit of discomfort and death.
those might cause a bit of discomfort and death.
Uh, the only parts of you that would
The only parts of you
Tamam iki
likely see the light of day
that likely
oldu.
again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
see the light of day again would be your eyeballs and teeth pop out the front of the mask.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things
Yeah, they don't tell you these
Hala hiçbiri
when you sign up.
things when you sign up.
gitmiyor.
But hey, first day should be a breeze.
But hey, first day should be a breeze.
I'll chat with you tomorrow.
Saat, alt,
Chat with you tomorrow.
Uh, check those
saat altmış üç ne ya?
Check those
Power
cameras and remember to close the
cameras.
altmış üç.
doors only if absolutely necessary.
Of, altmış iki oldu şimdi. Çok hızlı
Necessary.
Gotta conserve power.
azalıyor.
Conserve power.
All right, good night.
Böyle elektrik mi var ya?
All right, good night.
Jeneratör falan yok mu ya? İnsan bir jeneratör alır. Bu ne? Kim söylüyor be? Dam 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 dam. Ne oluyor? Ya bir susun ya. Ne diyorsunuz? Oo. Bonnie burada. Bonnie burada. Hala burada. Yüzde elli bir power. Ya şu vantilatör niye... Aa, lag oluyor.
Düzgün bir geç, gece geçirelim hadi. İlk gece. İlk gece ölmek istemiyorum yani. İlk gece ölmek nedir ya? Ya bir susun, ne söylüyorsun? O nasıl bir şarkı ya? Daha düzgün bir şarkı söyleyin. Foxy'de bir şey yok. Bu ne hala burada? İki saattir aynı yerde duruyor. En sevdiğim karakter yani ama Bonnie. Bonnie'yi çok severim. İki de Foxy. Ya neyse sizi bununla sıkmayayım yani ben de. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Aa, Freddy bana bakın. Chica burada, Bonnie. Allah. Bonnie ne yapıyorsun sen? Niye bakıyorsun bana? Neden bakıyorsun? Freddy hepsi bana. Chica neredesin? Chica sen nereye gittin? Chica buralarda bir yerde herhalde. Foxy'de bir şey yok. Bonnie hala orada. Hı. Chica sen neredesin? Burada falan değilsin değil mi? Tamam. Yok. Chica şuralarda herhalde. Saat dört oldu. Ha, Chica burada. Chica sen ne yapıyorsun? O Bonnie buraya geri dönmüş. Güzel. Bana gelmeyin siz yani. Bonnie seni severim bak. Yapma bunu bana. Yani. Foxy'de bir şey yok. Yüzde yirmi altı kaldı ya. Bonnie burada. Chica. Chica burada. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. On. Allah. Neredesiniz? Aa. Allah. Hadi bakalım Bonnie burada. Chica hala burada. Freddy. Bonnie neredesin? Bonnie? Bonnie nerede? Kalbim çok atıyor şu an. Oh. Oh. Orada saat beş hadi. Hadi altı olsun. Ne olur altı olsun. Freddy hala burada.
Allah bu ne? Hadi. Hadi. Neredesiniz? Ya yapma ya. Düzgün bir elektriği olsun bu pizzacının ya. Hadi hadi. Hadi saat altı olsun ne olur. Saat beşte yapma. Hadi saat beşte yapma ne olur. Ne olur saat beşte yapma. Ee, yapma. Üf ya. Freddy maskesi olayını neden kaldırdılar şimdi? Allah ben bittim. Bitti. Ya üf ya saat beşti ya. Bir iki saniye daha beklesen altı olacaktı belki. Normalde o kadar kısa sürmüyordu ya. Ben vi- videolarını falan o kadar izledim. Üf, bizi Freddy'nin içine koydular. Ya birinci geceden gidilir mi saat beşte ya? Yok böyle bir şey ya. Evet. O zaman devam edelim. Ay ne, ne ya, fark etmez zaten gece birdeydim. Öf. Ya. Boşuna yapma. Öf. Sadece bunlara var. Bu ne ya? Çok hızlı. Biraz. Oo, Freddy, Freddy.
Hello? Oh, hello! Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Evet.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Direkt.
Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first okay?
Ya power hemen azalıyor. Bu ne?
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Ya daha birinci gece ya. Birinci geceden ölür mü?
It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Daha FNAF ikide ölmedim yani birinci gecede. Power olayı aslında zor yapan tek şey power olayı. Onun dışında şey yani zor değil.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Kolay yani.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Daha zorlaştıran power olayı. Bu ne? Saniyede bir azalıyor ya. Bak vantilatör yap.
Blah, blah, blah.
Sen harcıyorsun.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
O kadar şey elektrik harcıyorsun. Sonra burada Freddy bana geliyor.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Geliyor saat beşte jumpscare yapıyor ya.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Ya lanet vantilatör.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Vantilatörleri severim yani. E, yazın güzel serinletiyorlar yani ama
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
hani ölmeye değecek şey değil yani.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Niye kapatamıyorum şu vantilatörü ya? Kapatabilseydim keşke.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Roxy'de bir şey yok. Saat bir olmuş.
But then there was the bite of eighty-seven.
Çok fazla.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Of. Ya, ilk gecede gidilir mi cidden ya? Freddy ne yapıyorsun ya? Sen nasıl o kadar hızlı olabiliyorsun?
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Oo, biraz şuralara geçelim.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Öyle bir şey yok. Şuraya bakayım bakayım.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Aha, Freddy'ye dokunmayın yazıyor. Ay.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth as they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Oh. Valla çok kameraya bakmak istemiyorum şu an.
But hey, first day should be a breeze. Chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Hadi bir üç olsun ya. Evet, Bonnie burada. Evet, hala burada. Ya şu vantilatör. Ya da yüzde elli sekiz kaldı ya. Hadi bir üç olamadı hala. O cupcake. Bak bak nasıl bize bakıyor. Nasıl bizi gözetliyor. Saat üç oldu. Şuradaki resimler falan var böyle.
Tamam, saat üç oldu. Bir dört olup beş olup ondan sonra bir altı olsun. Ne olur ya. Tıklayamadım. O Chica da gitti. Chica sen neredesin? Aynı anda iki yerde olamıyorlar yani. Sen burada, Chica sen neredesin? Şuralarda bir yerde herhalde. Chica sen neredesin? Nasıl bir mantıkta yaşıyorsun? Ee, Freddy bunu...
Bitti mi?
Dur Eren dur. Oynuyorum daha bitmedi. Chica sen ne?
Pardon, ben birazcık oda baskını gibi bir şey yapmış oldum. Ben çıkıyorum.
Evet Eren geldi.
Çok pardon.
Chica sen neredesin? Ayıptır sorması. O Bonnie oraya gitti de Chica sen neredesin? Buralara bir bakayım da. O, o. Bonnie sen Flash mısın Bonnie? Hani ben Bonnie'nin Flash olduğun hakkında falan bir şey bilmiyorum yani. Bu ne ya? Vallahi hiç şey yapamayacağım ha. Bonnie tarafından öldürülmeyi hiç istemiyorum. Chica sen neredesin? Bonnie hala orada. Chica nerede anlamıyorum ben şimdi. Yani Chica sen ne yapıyorsun? Uçuyor musun? Dur kapat kapat ya. Oo. Bonnie oraya gelmiş. Kapı kapalı ama. Ee, Chica burada. Tamam. Hayır hayır. Işığa bastım ya. Of hadi ha. Tamam yüzde on bir. on saniye mi sürecek bu? Chica burada. Oh. Oh oh. Hemen bit.
Foxy'de diyor. Buraya baka. Bu nasıl bir şey? Geri sayım gibi power azalıyor ya. Hadi saat altı olsun. Ya yapma ya. Hadi bak. Çok az kaldı. Hadi ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Hadi. Freddy gelme. Freddy gelme ne olur. Ne olur gelme. Freddy ama böyle bir şey. Ah, bir iki saniye beklesen saat altı olacaktı ama ya. Neyse bu videodan da bu kadar. Bizi yine Freddy içine koydular. Hepinize görüşürüz.